Yüz yirmi.
Meme başında şekil değişikliği ya da memenin herhangi bir yerinde şekil değişikliği, bir memenin diğer memeden daha fazla hani hızlıca büyümesi ve asimetriye yol açması. Meme kanserinde erken teşhis başladığımızda da bahsetmiştim, çok önemli. Erken teşhisle yüzde yüze yakın tedavi olasılığı var. Şu şekilde meme başının çevresinde parmaklarımızı üç parmakla şöyle saat yönünde çevirecek şekilde meme başından itibaren yukarıya doğru çıkarak muayene ediyoruz. Ele gelebilecek herhangi bir
H P V aşısı nedir? Bütün aşılar gibi H P V virüsünden elde edilmiş vücutta bu virüse karşı bağışıklığı. Çünkü içinde bir aşı ne kadar fazla tipe karşı e, bağışıklık sağlayabiliyorsa o kadar etkilidir. Size bağışıklayan tipler olduğu için o, o dokuz tip bizim için çok kıymetli. Yani hani yüz elli tanesi şimdi dokuzunu oluyoruz, yüz elliye karşı ne olacak demeyin, zaten o geri kalan tipler. Yani
Egzersizleri, yürüyüşlerimiz, evde bacak hareketleri bile olabilir. Kaslarımızın harekete geçmesi. Derin bir nefes alarak karnımızı şişirmeye çalışıyorum. Burnumuzdan nefes aldık. Ağzımızdan. Evet, gözler açık olsun, belki başınız dönebilir. Tekrar şişirmeye çalışıyorum. Tekrar derin bir nefes. Evet. Bir kez daha yapalım. Balonlarla da egzersiz yapacağız. O yüzden
farkındalık amaçlı bazı etkinlikler yapıyoruz. Bu senede Kadın Sağlığı Danışma Merkezimizden yararlanan danışanlarımıza yönelik meme kanseri farkındalığıyla alakalı bir eğitim düzenledik. Ayrıca kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Aslı Hanım da bize diğer kadın kanserleriyle alakalı bilgilendirme eğitimi verdi. Danışanlarımıza balonla solunum egzersizi yaptırma, Akdeniz tipi beslenme ile alakalı bir anket ve psikolojik yönleriyle alakalı kanserlerin bir farkındalık yarattık. Bugünün anlam ve önemini daha da vurgulayabilmek için bu sene de pembe fularlarımızı danışanlarımıza takdim ettik.
Meme kanseri farkındalık ayı kapsamında kadınlarımıza meme kanseri ve rahim ağzı kanseri ile ilgili farkındalık yaratmak için erken tanı ve önlenebilir tedbirlerden bahsettik. E, meme kanseri erken tanı konduğunda e, yaşam süresini oldukça etkileyen bir kanser türüdür. Aynı şekilde rahim ağzı kanserinin de erken tanısı çok önemlidir. Aynı zaman, aynı zamanda da aşı nedeniyle önlenebilir bir kanserdir. Düzenli kontrolleri Yaptırdıklarında, rutin kontrollerini yaptırdıklarında erken tanını, erken tanı sağlanabileceğini, e, rahim ağzı kanseri için de aşılarını olduklarında en sık görülen tiplere karşı bağışıklık elde edilebileceklerini öğrendiler. E, birinci olarak yine meme kanseri ile alakalı e, rutin muayenelerini, elle, kendileri kendilerine yaptıkları elle muayenelerini, senelik doktor kontrollerini ihmal etmemeleri çok önemli. Rahim ağzı kanseri ile alakalı olarak da e, rutin e, jinekolojik muayenelerini yaptırmaları, e, şikayetlerini ciddiye alıp muayene olmaları, aynı zamanda H P V aşılarını hem kız hem erkek çocuklarına yaptırılarak kanserin önüne geçme imkanları olduğunu e, bilmeleri önemli.
Çok güzeldi çünkü biz toplum olarak zaten cinselliği ve hastalığı konuşmaktan çekinen bireyleriz genelde kadın olarak. Bu tür aktivitelerin daha fazla yapılmasını, bireylerin özellikle de misafir olan bireylerimizin Türkiye'de bu konuda daha bilinçli ve duyarlı hale getirilmesi nüfus artışımız açısından da olumlu olacağını düşünüyorum.